Merhaba arkadaşlar. 1968'leri kart açıyorum. 1968'ler için arkadaşlar Yengeç Burcu'na açıyorum kartlarımı. 68'lere, 1968'lere Yengeç Burçları açıyorum. Kartlarımı açıyorum hayatına. Arkadaşlar. Neyse hali. Yengeç burçları 68'de doğanlar. Arkadaşlar. Yengeç burçları evliliğiniz çok güzel oldu. 68'de doğanlar. Mükemmel bir hayatın oldu artık. Önceleri ama problem vardı. Hastalık problemin vardı. Ameliyat olmuş olabilirsin arkadaşlar. Yengeç burçları safra ama işi ameliyat olabilirsiniz ama geçti olduysanız. Ama 68'de doğanların evliliği mükemmel oldu artık arkadaşlar. Sağlık durumun çok güzel. Şimdi şu andan itibaren çok güzel oldu. 68'le. Problem, çocuklarınızın problemleri vardı. Onlar da bitti artık. Noktayı koydunuz. Ama mükemmel bir varlığa oturdunuz artık. Ev almış olabilirsiniz. İş yeri kurmuş olabilirsiniz. Çok güzel varlık var çünkü. Çocuklarınızın bir müjdesi var arkadaşlar. Evlendirmiş olabilirsiniz, evlenebilir. Torun habere gelebilir. Mükemmel bir hayatı oldu artık. 68'le noktaları koydunuz. Hastalık problemlerin vardı. Bel problemi, bel fıtık olabilir. Ondan sonra onlar olabilir. Onların ağrıları biraz geçmiş olabilir şimdi. Şimdi şu andan itibaren geçebilir arkadaşlar. Çok ağrılar içindeydin çünkü. 68'de doğan yengeç burçları. Problemlerin çok aşırıydı ilk önce. Şu vakitecek çok problemlerin vardı. Ama evliliğin de çok mükemmel bir hayatın oldu. Şimdi şu anacık 68'le hayatın mükemmel oldu. 68'de doğan arkadaşlar yengeç burçları hayatında problemlerin artık noktayı koydun. Problemlerin bitti. Sağlıklısın, huzurlusun, mutlusun şimdi. Zenginlik, varlık, üç yerden para geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir varlık. 68'de doğanlar çok şansın geldi artık. Problemlerin bitti, ağrıların bitti. Ne diye şimdi? Aile içinde huzurlusun artık. Huzursuzdun önceleri.
Şimdi ama şimdi şu aralar çok güzel olmaya başlayacak. Problemler attın artık. Çocukların problemleri vardı. Problemleri bitti. Ondan sonra arkadaşlar ev almış olabilirsiniz. Çok güzel. Güzel yatırımlar yapmışım 68'le. Mükemmel bir varlık çünkü. Zenginlik çok güzel. Daha da gelecek çünkü. Para akışı var. 68'de problemlerin bitti artık. Problemlerin bitti. Noktaları koydun. Hayatın çok güzel oldu. Hastalık problemlerin vardı. Çok güzel oldu. Allah sağlık versin, huzur versin inşallah. Şimdiden sonra da çok güzel olacak. Yengeç burçları. 68'de doğanlar, 1968'de doğanlar. Yengeç burçları. Bir daha kart çekiyorum yengeçle. Hayatın nasıl oldu? Hayatınız çok güzel oldu arkadaşlar. Aile problemlerin bitti. Evli olanlar çok güzel oldu. 68'de evliliğin mükemmel. Hayatın çok güzel. Tatile gidebilirsin. Çok güzel geldi. Müjde var. Ev alabilirsin. Çok güzel kariyer geldi. Mükemmel bir hayatın oldu artık. Yengeç burçları, benim diyebileceğim bu kadar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.